Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kayak vlog çekeceğim. Ben şimdi sabah kahvaltımı yaptım. Şimdi de kayak gideceğiz. Kayak, kayaktan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar kayaktan geldik. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Akşam yemeğinden sonra görüşürüz.
Arkadaşlar biz akşam yemeğinden geldik. Şimdi de size manzarayı göstereceğim. Burada hiçbir yapacak bir şey yok. Tek çantamdaki birkaç şey koymuştum sabah. Onları göstereceğim ya da akşam. İşte kayağa giderken, pardon Erci, Erciyes'e giderken. Şimdi onları göstereceğim. Burada. Çantam burada. Tamam. Bir tane parfüm var. Bir tane sıkış oyuncağı var. Bir tane şundan var. Cüzdanım var. Oyuncaklarım falan var. Bu var. Bilmece şeyi var. Şu. Göstereyim size. Sonra kitaplarım var. Böyle mumya tuzağı, zombi tuzağı diye gidiyor. Bileziklerim var. Bu kadar. Popitlerim var. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.